Rakibin sana çok iyi Oğulcan. Sağa dikkat et.
Merak etme Mertcan. Fena bilendim. Sağ sol orta fark etmez. Oğulcan affetmez. Dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim ona. Ah, lanet olsun böyle düzene. Lanet olsun böyle düzene. Ha.
O laflar Caner Can'ın ağzından dökülen son kelimeler olsun Oğulcan. Sonra sazan, sonra süzün.
O havlu ne Mertcan?
Kavga istediğimiz gibi gitmezse havlu atıp maçı bitireyim diyorum. Yani kazanamıyorsak da kaybetmeyelim.
Ya Mertcan saçmalama. Kaldır onu. Havlu atmak falan yok. Bu salondan ya başım dik çıkacağım ya da...
Ya da?
Ya da başım dik çıkacağım.
Arkadaşlar.
Ne var Berkecan?
Diyorum ki kaba kuvvet kullanarak değil de durumu konuşarak mı halletsek? Çünkü annem der ki biz insanız. Sorunları konuşarak çözmek bizim en büyük artımızdır der.
Ne yani Berkecan? O Canercan'ın söyledikleri yanına kar mı kalsın?
Kalmasın kardeşim. Hesap görülsün, çekler kesilsin, vadeli hesaplar kapatılsın, tahsilatlar yapılsın. Yastık altındaki altınlar bozulsun. Hadi aslanım.
Geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
O. Berkecan annesi haklı gibi. Konuşsak mı acaba?
Aslanım bundan sonra diller değil yumruklar konuşacak hadi.
Geri çekilin siz. Çay içmeye mi geldik arkadaşlar?
Çay içmeyeceksin ama birazdan temiz bir dayak yiyeceksin. Bana o söylediğin lafları bir bir yedireceğim sana. Üstüne içersin çayı da, hazmettirir.
Hadi aslanım güveniyorum sana. En son altyapıdan çıkan Rıdvan Yılmaz beni bu kadar heyecanlandırmıştı. Öz kaynak geleceğimizdir.
Bakın, hala konuşmak için zamanımızın olduğunu düşünüyorum. Annem her zaman bir saniye bile insan hayatında çok önemli bir zaman dilimidir der.
Berkecan, sen şöyle köşede bir yerde bekle, gözlerini kapa. Çünkü birazdan göreceklerin artı 18 izleyici kitlesine hitap ediyor. Annem bunları görmeni istemezdi.
Rakibi iyi çalıştık Oğulcan. Konuştuklarımızı hatırla. Kendi değerinin farkında ol. Solun süründürür, sağın öldürür unutma.
Merak etme Mertcan, merak etme.
Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Bakın hala konuşarak çözebiliriz durumu.
Sağa dikkat et, sağa dikkat et.
Gel dedim sana. Rakip çok güçlü. Gel. Gel dedim sana. Gel oraya.
Sağını koru, sağını koru.
Gel.
Evet. Evet Melisa Hanım. Fikrican çok zeki bir öğrenci. Tabii.
Hocam yetişin, spor salonunda Oğulcan'la Canercan kavga ediyor.
Ne? Ay, benim hemen kapatmam lazım Melisa Hanım. Tamam, ben sizi sonra ararım. Koş, koş çocuğum, koş.
Oğulcan gardını al kanki, gardını al.
Rakip çok güçlü, açık bulamıyorum.
Gözünü de büyütme Canercan'ı, gözünü korkutmasın.
Yeter! Ne yapıyorsunuz siz? Açılın, açılın. Ne yapıyorsunuz siz?
Dans ediyoruz öğretmenim.
Ne dansıymış bu böyle?
Haka dansı. Hadi yapın arkadaşlar, hadi.
Ay! Ay yeter! Yeter, saçma sapan hareketler yapmayın. Dans mans değil bu. Kavga ediyordunuz siz. Neden kavga ediyordunuz? Bana bunu söyleyin.
Hocam bu Canercan gün içinde ağza alınmayacak bazı laflar kullandı. Sonra da parasının üstüne almaya geldi.
Ya hayır hayır hocam. Oğulcan üstüme yürüdü, sonra da gel yiyorsa kapışalım dedi bana.
Üstüne bir de yalan söyleme Canercan. Bak Berkecan'la Mertcan da oradaydı. Onlar da şahit değil mi Mertcan? Anlat.
Evet hocam, Oğulcan bir konudan bahsediyor. Canercan geldi saçma sapan şeyler söyledi ya. Berkecan'la ben şok oldum.
Mertcan haklı öğretmenim. İnanmıyorsanız Hilmi Can'la Velican'a sorun. Onlar da oradaydı.
Ha.
Hatta İlkercan'la Seyfican da kantinden geliyorlardı. Berkecan.
Efendim Oğulcan?
Git hemen Hilmican, Velican, Seyfican, İlkercan'ı çağır gelsinler.
Yeter, yeter. Dur, dur. Saçma sapan beynimi istismar ettiniz. Can, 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 can. Bana bakın. Siz ikiniz çabuk benim odama derhal.
Hocam bir 5 dakika müsaade etseniz, hani bir ifade alma işimiz vardı.
Ha tamam, onu bitir öyle. Bana bak Oğulcan, benim canımı sıkma. Yürü düş önüme. Sen de hadi. Git. İyi dersler çocuklar. <clears throat> Evet. Canercan sen çıkabilirsin evladım.
Tamam öğretmenim.
Evet. Söz hakkı sende Oğulcan.
Gururum incindi öğretmenim. Herkesin önünde rezil etti beni.
Allah Allah. Gururunu incitecek ne demiş olabilir sana acaba?
Ağır konuştu öğretmenim. Benim yerimde siz olsaydınız siz de aynı tepkiyi verirdiniz.
Evladım ne dedi bu Canercan sana?
Bana takipçin kadar konuş dedi öğretmenim. Kaç takipçilik adamsın sen dedi bana. İnanabiliyor musunuz?
Kaç takipçilik yani kaç takipçin var ki senin?
45.
Azmış ya.
Ama organik. Hiç takipçi satın almadım ki. İstesem alırdım. 500 takipçi 100 TL yani bir şey değil.
Yok evladım, iyi ki almamışsın. Onların hepsi Brezilyalı oluyor.
İncindim öğretmenim. Benim de bir gururum var sonuçta.
Anlıyorum. Neyse, bana bak Oğulcan. Şimdilik seni affediyorum. Ama eğer aynı şey bir daha yaşanırsa durumu ailene anlatmak zorunda kalırım.
Umarım yapmak zorunda kalmam öğretmenim.
Evet, çıkabilirsin.
Öğretmenim, siz de beni takip edebilir misiniz?
Ay, ederim evladım, ederim.
Ben de sizi takip ederim. Takibe takip.
Ah canım. Ailecek özgüven problemi yaşıyorlar. Ne hayatlar var.